Biraderler Futbol'dan arkadaşlar bugün antrenör olduk videosunun ikinci serisiyle karşınızdayız.
Hepinize selamlar.
İlk videoyu çok beğendiniz. Çok talep oldu. Abi ikinci seri çekin ne olur ne olur dediniz. Bugün geldik. Ortahisar Kanuni Spor Kulübü ile beraber bu videoyu çekiyoruz.
Aynen öyle. İlk videoda berabere kalmıştık, hatırlayacaksınız.
Aynen.
Aynen. Bu sefer hırs yaptım, azim yaptım, gittim antrenörlük belgesi aldım. Bu, bu sefer görüşeceğiz, bakacağız.
<laughs> İyi tamam.
Bakacağız.
E, penaltı da olsa sonunda biri kazanacak bugün.
Evet, bugün biri kazansın.
O kazanan tabii ki ben olacağım.
Ve heyecanlanmaya başladım bile.
Her zamanki gibi. Aynen.
Bugün yine aynı bir önceki gibi ufak tefek antrenmanlarımız olacak. Çocuklar küçük küçük antrenmanlar yapacağız. Daha sonra aralarından futbolcuları seçip kendi takımımızı kuracağız ve çift kale maç yapacağız.
Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ne yapalım o zaman? Hadi videoya geçelim.
Haydi videoya geçelim.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Oğlum.
Şöyle altı kişi buraya gelsin. Geç altı kişi. Gel gel gel.
Bir altı da yanına, bir altı da buraya gelsin.
Bir altı yanına. Bir altı da oraya dizilsin.
Buraya da gel, gel sen de. Burayı da altıladık.
Ama şimdi bakın. Attığınız paslarla, attığınız şutlarla takımlarımızı seçeceğiz Haktan abinize.
Topla.
Tamam mı? Haktan abiniz bir antrenör. Ben bir antrenör. O takımını seçecek.
Sadece bir, bir tane top yeter size.
B takımı bakalım kim galip gelecek.
Sizi takip ediyoruz, tamam?
Paslarınızı göreceğiz. Biraz daha açın mesafeyi. Evet, başlayın bakalım.
Topu atan geri geçiyor.
Kendi sırasının arkasına geçiyor. Güzel. Oradan bir kişi daha buraya gelsin. Bir kişi daha buraya gelsin. Sen buraya gel, tamam. Sıranın arkasına. Herkes kendi sırasının arkasına.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ne diyorsun? Daha çok erken. Bir şey anlayamıyorum yani, hepsi anlamaya çalışıyorum.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play
Haktan ben birine, ben birini buldum.
Ben daha emin olamadım.
Zafer.
Ya aklımda var ama çok kısıtlı bir şey oldu.
Net. Oturuyor. Şimdi ben bir tane birini buldum. Ee, çok iyi pas yapıyor. Direkt onu takıma katacağım. Hangisi mi? Şimdi topu vuracak olan bak. Bak şimdi. Şu.
Ne cidden?
Senin mevkin ne? Tamam.
Şimdi kontrol pas. Kontrol pas istiyorum. Önce kontrol, sonra pas.
En iyiniz hangisi diye sordum. İki tane kestirdim gözüme. Abim inşallah onları almaz elinden. Bak şu arkada duruyor. Sarı saçlı uzun manken gibi olan çocuk var ya, o ve arkasındaki.
Evet. Biraz daha açın bakalım.
Evet çocuklar şimdi geriye, daha da geriye, bir bu kadar daha geriye.
Açın, açın, açın. Daha geri, daha geri. Siz de. Şimdi uzun pas. Önce kontrol, sonra uzun pas. Hadi bakayım. Efendim?
Biraz daha, biraz daha geri gidin çocuklar. Az bir şey daha geri gelin. Yüksek geliyor top, tutamıyorsunuz. Şimdi uzun paslara geçtik. Burada daha belirleyici olacaktır. Aklımda iki kişi var.
Yani önce bir sakin ol. Dur. Dur. Gönder bana, gönder bana. Beni dinle. Topu önce bir kontrol edin. Sabit kalın. Sonra arkadaşınıza bakın. Daha isabetli atın topu. Yani havadan yerden önemli değil ama arkadaşınızı bulun ki onun da kontrolünü görelim. Topu güzel kontrol etmeye çalışın. Hadi bakayım. Sakin, daha yavaş. Kontrol, aferin. Var var. Bunlar sır, söylemem. Sakin, güzel kontrol. İşte bu. Oo, bak, mesela bu pas yüksek. Ayarlayacaksın. Bir hadi aferin.
Hocam ağlamak gibi ağlamak gibi olmasın.
Adın, adın, adın ne senin adın?
Efe hocam.
Efe. Efe senin mevkin ne?
Sakin, evet.
Kendine güveniyor musun?
Aferin.
<laughs> Zaten kanata çıkarsın değil mi?
Bir tane e, şey ayarlamamız lazım. Stoper. E, farklı bir antrenman yaptırabilir miyiz?
Ben ben konuşuyorum çocuklarla, mevki soruyorum o yüzden.
Hayır, savunma yap, yapan bir antrenman yaptırabilir miyiz?
Yaptırabilirsin.
Nasıl?
Birebir.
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 Aynen. Tamam. Şimdi arkadaşlar gel. Toplan. Bak sen atıyorsun. Sen çıkıyorsun. Önüne atıyorsun. Sen devam ediyorsun. Kes ortanı. Vuruyorsun. Tamam. Burada sen attın ya. Nereye attın topu? Buraya. Buraya attıysan oraya geçiyorsun. Sen kime verdin pası? Oradan gelene. O zaman sen oraya geçiyorsun. Sen kime verdin pası? Buraya verdi. Sen buraya geliyorsun. Tamam mı? Sür topu.
Bravo, güzel orta. Olsun. Güzel gol, aferin. Ee, pası ne çocuklar? Kafamda üç kişi oturdu. üç tane var şu anda.
Biz Kamil hocamızın elinde büyüdük.
Bize soruyorsunuz nerede yaşıyorsunuz, ne yaptınız abi, futbol hayatınız nasıl diye. Biz Trabzon'da doğduk, büyüdük ve ikimiz de İdman Ocağı Kulübü'nde e, uzun yıllar futbol oynadık. Hepimize bu futbolun temel bilgilerini veren hocalarımızdan bir tanesidir Kamil Aydın.
Şöyle yıllarınızı bize verdiniz. Beraber
Sizin gibi çok.
Evet.
Dayağını bile yemişizdir yani hocamın, o kadar.
<laughs> Hocam
<laughs>
Ha tamam.
onları söyleyeceğiz.
Ya söyleyin yani.
Yani hocam
Benim dayağım feyizimden geçen topluma faydalı olan
Tabii tabii.
hocam dört sıfır öndeydik, ilk yarı dayak yiyorduk.
insanlardır. <laughs> Ee, yani niye on sıfır değil?
altı bir yendik, şamar attın biz hocam. <laughs>
Ya tabii.
<laughs>
<laughs> Şimdi futbolu Kamil Hoca ile İdman Hoca'nın da öğrendik. E, futbolcu olmak için elimizden geleni yaptık ama nasip olmadı, olamadık. Ama şimdi YouTube kanalında sizlerle futbol, sizlere futbolu sevdiriyoruz.
Sen
Samet Akaydın da Mustafa Yumlu şimdi Erzurumspor, Erzurumspor'da.
tabii. Bodrum'da Üzeyir var şu anda sağ bek oynuyor.
Evet, hepsi Kamil hocamızın elinden geçti.
Hep bizim elimizden geçti ve İdman Ocağı gibi kulüpte.
Aynen. Eğitimini aldı. Tabii İdman Hoca abi gibi kulüpte. Şimdi Fenerbahçe'nin stoperi oldu. Herhalde gurur duyuyorsundur hocam.
Yani tabii ki bizim mutluluğumuz o.
Değil mi?
Sizleri buralarda görmek, onları oralarda görmek bizi mutlu ediyor tabii.
Şu an bu çocuklarla uğraşırken gerçekten duygulanıyorum. Yani zamanında çocuklar...
Yani farklı bir şey.
E, ama hocam eskiden toprak sahalarda, çamurlarda antrenman yapardık.
Çocuklarla uğraşmak farklı bir şey. Tabii zor şartlarda, çok imkanları bak
Şimdi imkana bakar mısınız hocam?
Doğru.
hepsinin altında marka ayakkabı, marka malzemeler.
Evet, kramponlar.
Doğru hocam.
İyi futbolcular iyi malzemeyi de şey yapacak, değil mi, kullanacak.
Evet. Evet.
Bizde öyledir yani. Yakışıklı olacak böyle.
Evet evet.
He?
Filinta.
Öyle.
Stil olacak.
<laughs> Jilet gibi olacak.
<laughs>
Aynen öyle.
Şimdi normal şuta geçelim. Bir de şutlarını görelim hocam.
Evet tamam, devam edin.
Aynen.
Sonra bir çift kale maç yapalım.
Pası veriyorsunuz. Sen çıkarıyorsun bu tarafa. Çıkarıyorsunuz. Şut. Hadi. Kontrol. Hadi bakayım. Aferin.
Ne olacağız? Aferin.
Aferin.
Bravo. Yaptın onu.
Güzel.
Güzel. Yakın dur. Sıra yakın dursun biraz daha birbirine.
Aferin. Bak bana doğru. Aferin. Uf. Güzel. Aferin sana.
Aferin, güzel şuttu.
Güzel.
Bravo.
Aferin.
<laughs> Aferin sana.
Aferin sana. Çocukların şey yapmak için.
Evet, aklında şöyle dört beş kişi var ama onun da aklında vardır en az iki üç tanesi.
Şimdi şey yapacağım. Var tabi, var tabi.
Sıkıntı.
Sen çıkıyorsun, sen savunuyorsun.
Ben defans o biliyorum.
O defans, tamam mı? Sonra yer değişiyorsunuz. Ta. Aferin.
Bravo sana. Ah.
Devam, devam, devam.
Aferin sana. Uf, bu krampon olan, şey sarı krampon olan var ya.
Ahmet.
İlk onu alacağım galiba.
Aferin. Aferin. Güzel.
Aferin.
Vay bravo.
Gonna learn the consequence of being Incompetent, mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm the day, that's for you to take away.
Aferin.
I could play a million mind games, something not illogical, something that is
Bravo be.
Ama çok güzel yaklaştı biliyor musun? Şu yaklaşım çok iyiydi. Aferin sana. İkiniz de gelin bakayım hadi. Pas verebilirsin. Aferin.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Güzel. Tamam güzel.
Pas.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my
Güzel aferin.
Güzel, çok iyi müdahale, aferin.
Yapıştıracağım.
Unutuyorum, unutuyorum.
Çok iyi mesela.
Ben de aynı.
Çok iyi savunmalar var.
Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Ver arkadaşlar güzel. Yaz onu.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Şimdi büyükleri zaten çıkartacağım.
I get lost in the
Tamam bitiriyoruz. Seçtim aslında. Birkaç kişi seçtim ama e, karıştırıyorum.
Bende de aynı problem.
Çok iyi stoper.
Kramponlardan tutmaya çalışıyorum aklımda ama aynı krampona benzerler var falan.
Aynen. İyi şut çekip iyi savunma yapan da var.
Var.
Şimdi bunu nereye alacağını da bilmiyorsun.
Ne?
Hücuma mı alacaksın, savunma mı alacaksın? Ama artık bakacağım.
Neyse bunu e, her bölüm yavaş yavaş biz de öğreneceğiz arkadaşlar.
Aynen. Evet seçiyoruz o zaman.
Başlayalım.
Şimdi aldım.
Verdim.
Dur. Önce ben bir, bir sen.
Sende. Sende şu an.
Aldım.
Verdim.
Kestim.
Al.
Verdim.
Trabzonspor.
Aldım. Dur.
Beşiktaş.
Bende sıra.
Aha.
Kes kes.
Dur, dur.
Kes hocam kes.
Kestim.
Kestim. Geçmiş olsun.
Sana geçmiş olsun. Sana geçmiş olsun. He. <laughs> Yes!
Dur.
<laughs> Stoperleri bir yere kaldırsın. Gel. Sen bendesin buraya. Evet sıra, sıra sende.
Gel.
Ee, yine stoper. Sen solak, sol ayak mıydın? Gel. O ayağı ilk onu çağırdım.
Evet evet evet.
Dur sen gel.
Bu abi bunu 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 abi bunu bunu bunu.
Yok sen onu aldın.
Tamam tamam bunu.
Onu aldım.
Bu iyi.
Tamam gel. Dur sen sen de gel defansa.
Abi sonra şu sol bek ya. Ali.
Gel.
Aa, evet tamam.
Gel.
Hayır ya.
<laughs> altmış olur mu?
Ali gel.
Hocam aldılar onu ya.
Tamam.
Sağlam forvet.
Turuncu krampon gel bakayım.
altmış gel.
Gel.
Apo gel.
Gel.
Onu aldı, kaptı onu.
Hocam Kerem.
Yani bir tane daha defans lazım. Gel. Gel.
Orta saha, forvet, hücum oynayanlar. Sen gel.
Ali aldılar.
Ben de Ege'yi alıyorum. Değil mi?
Sen gel Ahmet.
Savunmada zayıfladığım zaman savunma oyuncusu lazım bana. Forvetsiz kaldığım zaman e, santrafor lazım. O yüzden mevkilerinizi bilmem lazım. Senin mevkin mesela nerede iyisin? Bana nerede destek? Orta saha mı sen?
Sol kanat veya forvet.
Sol kanat ya forvet. Sen, senin mevkin forvet. Hepiniz forvet. <laughs> Defans oynayacak.
İkisi abi. O da stoper.
Müthiş. Merkez sen. Üçlü savunma. Merkez sensin. Sol açık. Sağ kanat. Sol kanat. Sen forvet başlıyorsun. Duruma göre sizi zaten değiştireceğim.
Önceki videoyu biliyorsunuz berabere kaldık Haktan abinizle. Bu sefer beraberlik yok. Tamam mı?
Kazanmak.
Kazanacağız. Ensar stoper. Yağız sağ bek. Solaksın ama oynarsın sağ bek. Sol bekimiz nerede? Sen geç abisi sol beke. Sen defansif orta saha. Taktiğimizi öğrenme. Defansif orta saha, ofansif orta saha. Sen de ofansif. Ama ikili. İkili tamam mı? Şimdi üçlü defans önde, ofansif e, orta saha sensin. Artık biraz fazla koşacaksın. Biraz hücum ağırlıklı oynayacağız tamam mı? Basit oynayacağız.
Kontrol, yanındaki arkadaşımıza pas. Ne kadar pas yaparsak, top bizde olursa, topa sahip olursak karşı taraf yorulur, bocalar. Tamam mı?
Arada bir değiş.
Top bizde olursa çekinecek olan, korkacak olan onlar olur. Ve şunu istiyorum. Kaleyi gördün mü? Önüm boşmuş şut istiyorum. Gelin bakayım şuraya. Moral bozsan. Kazanacağız mı? Kazanacağız mı? Hadi bakalım. Alkış. Hazır mıyız Aktan?
Evet, hadi bakalım.
Hadi başlasın bakalım. Aferin sana. Bırakma.
Çok iyisin.
Çık kale, çık. Aferin kaleci.
Be the best in the game, invest in my name.
Ulan az daha yiyorduk.
Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change.
Bak geride var, geride var.
Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
Evet. Basit oynuyoruz.
Money, clout, and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name.
Aferin.
All our insecurities are
Bravo kale.
Aferin. Korner.
the enemy. Think that it was meant to be.
Yaz oraya.
Living time where disease is on every screen.
Yaz oraya. Hak.
I won't let them fester me. I know most are festering.
Aferin sana.
Negativity is a plague for the mentally weak.
Çık. Çık.
No mercy.
Hadi yaptın onu.
Bas bas. Boşaltma önünü, boşaltma önünü. Bas.
Yaptın onu.
Bas. Gitmesin.
Yanında var.
Herkes gitmesin. Aferin. Vurdurma.
Kaleyi gördün mü vur.
Çık.
Kaleyi gördün mü vur.
Şu an çok pis baskı yedik. Çıkmamız lazım.
Evet evet.
Bir şey olmasa. Sakin. Ayağa oynuyoruz. Sakin.
Baskıya devam. Bravo.
Git, git yardıma. Git yardıma.
Aferin sana.
Ama bu çocuk yazar. Tamam, devam.
Olur olur olur.
Okay. Vur. Ah be. Zafer.
Güzel güzel güzel.
Ulan az daha atıyorduk ya. Olacak.
Şşt, tamam. Devam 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 devam.
Devam.
Yaptım.
Aferin.
Yanında var güzel. Tek. Aferin sana. Tamam olsun. Olsun. Yapmıyoruz. Evet. Bravo be. Bravo sana gel.
Güzel.
Devam. Hadi.
Aman aman. Al orayı.
Aferin Ali. Bravo.
Güzel. Çok pis baskı yedik ya.
Evet evet. Baskıya devam. Gol olsun pozisyon. Aferin.
Bas oraya, bas oraya.
Şut. Şut. Güzel.
Bas, bas, bırakma, bas.
Çok iyi. Çok iyi.
Bas. Aferin, işte bu.
Tamam bizde bizde.
Çık çık çık, bas bas bas.
Önünde var. Önünde var.
Aferin. Hemen iste topu. Sakin. Aferin.
Güzel. Hadi çıkıyoruz öne doğru şimdi.
Aç topu, aç.
Baskı.
Aç topu, ver.
Aferin aldır onu.
Bırakma.
Gol. Olsun. Güzel. Güzel. Güzel.
Şimdi çık. Çık.
Ah be.
Gel, gel buraya. Gel geri. Aferin sana. Sen de aç. Çok güzel. Çok güzel, aç. Aferin. Tamam, güzel. Aynen bak, dar alandan açıyoruz topu, tamam mı?
Bravo bravo, iyi çıktınız.
Çık.
Evet.
Yok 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 yok.
Uzaklaştırdın.
Sakin sakin.
Aferin aferin.
Bak.
Güzel.
Çık!
Baskı.
Aferin. Devam et. Devam et. Bak arkadaşı var.
Aferin sana.
Bırakma. Kapat önünü. Tamam olsun olsun.
Bravo bravo.
Olsun.
İyiydi iyiydi iyiydi.
Olsun.
Tamam öyle.
Bak dönen topu alacağız.
Pa- ta- pas iste. Göster kendini. Tamam güzel. İlk yarı o kadar iyiydik ki yani bana sorsalar takım değiştirmezdim çünkü bu maçı alırız ama hiçbirini tanımadığım için herkesin eşit oynaması gerekiyor. Şimdi bazılarımız fedakarlık yapacak. Değişilmesi gerekiyor. Seni tutmak istiyorum ileride. Gol e, kozumuz olarak. Defansımız da çok iyi. Ne yapacağız? Kimi çıkaracağız?
Hocam bence Eyüp Dursun yüzde yüz hocam.
Yeni, yeni girenler şuraya gelsin. Yeni girenler. Evet gördüğün gibi arkadaşlar. Şu dört ismi ne senin?
Resul.
Resul, Miraç, Kerem, ne?
Behnan.
Behnan aldım oyuna. E, ikinci yarıyı kazanacağız. Biraz moralim bozuk. Biraz baskı yedik ilk yarı.
Biraz zorluydu değil mi?
Evet ilk yarı biraz zorluydu ama ikinci yarı bambaşka olacak.
Ama ikinci yarı kendine güveniyorsun
Alperen'e yardım ediyorsunuz. Bak boş kalıyor. Topları Alperen'le buluşturun. Alperen'le buluşturduktan sonra boş alana çıkın. Tamam hadi bakalım. Sana güveniyorum.
Ha?
Evet.
Aferin.
Vur.
Uzaklaştırdık onu.
Vur. Tamam aç, aç topu, aç topu, aç topu, aç topu.
Vurdurma. Vurdurmazsın.
İyi orta, iyi orta. Aferin Alperen.
Yanda var, yanda, yanında var.
Önde bas. Çık. Çık.
Pas iste, pas.
Aferin. Aferin sana. Korner. Bas. Bas, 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 bas.
Ay sende.
Devam et. <laughs> Abi.
İçeride. Oh.
Ama iyi gidiyor.
Yersin onu.
Kerem'i geçemez. Aferin be.
Yedin be. Çok iyi.
Faul.
Uuu.
Oo. İsteğe git.
Son, aferin sana. Geldi.
Aferin.
Aferin. Aferin. Canavar ya, canavar. Sakin.
Hadi bakalım bitiriyoruz bu maçı.
At ikiyi bitirişi, at ikiyi bitirişi.
Bas, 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 bas.
Devam. Var burada, var burada, var. Bravo.
Çık kale.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free.
Aa! Offside! Offside! Offside!
Devam, iki sıfır, iki sıfır.
Offside!
Gol gol.
Offside!
Sorun yok, sorun yok.
Offside.
Onlar Allah'ın kulu, biz Allah'ın cezası.
Evet. <laughs>
Var bir dört dakikanız daha var.
Onlar Allah'ın kuluymuş, biz Allah'ın cezasıymışız.
dört dakikada bir gol daha atarsın.
Hocam onu kendi
Negativity
Alperen'e. Evet. Bas bas. Bas. Aferin. Devam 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 devam.
iki iki mücadele.
Aferin Alperen. Aferin.
Bravo Alperen sana.
Devam devam hayır. Devam devam. Alperen kalk. Dur.
Yanında var. Yaptın onu.
Gol mü? Ah be. Avantaja bıraktım. Avantaja bıraktım.
Devam devam. Vur ileri. Yaptın onu.
Aferin. Bir şey oldu mu?
Yaptın onu. Çıktı. Aşırt.
Aferin kaleci.
Be.
Çık. Sakin. Sakin kal. Alperen var. Alperen var. Şimdi buluştur. Sakin.
Bravo.
Korner. Tamam.
Bravo. İleri vurun.
Karıştır.
İleri.
Karıştır ulan.
İleri.
Karıştır ulan.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever
Yok. Sıkıntı yok.
Gel buraya.
Kontrol bizde. Duran toptan gol yedik.
Bu maç daha bitmedi. Bu maç bitmedi.
Duran toptan gol yedik. Sorun.
Hadi bakayım. Bas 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 bas.
I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
Aferin size. Hadi bakayım.
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta.
Tamam. Önde kal, önde kal, önde kal. Bas bas, bırakma.
Bravo.
Bas bas. Aldık aldık aldık.
Paslı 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 orada.
Hadi. Ah be.
Kaleci bravo be.
Ama.
Tamam tamam. Biz zaten üçe atıp çeki üçe atıp fişi çekiyoruz.
Ya hocam hile var ya.
Baskı kırk saniye var.
Çık.
Durmayın kırk saniye.
Ver. Ver aldı.
Baskı!
Yap onu. Yap onu. Al.
Yes! Bravo be!
İnanılır gibi değil.
Bravo sana.
Ve uuu. Bas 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 bas. Devam et.
Baskı!
Hadi Alperen. Kontrol.
Out. Sakin yerleş sahaya yerleş.
Çık.
Şey, pas iste pas.
Bas. Bas. Evet güzel. Yürü be.
Aferin.
Evet evet aferin. Aç topu. Güzel.
Çok iyi baskı.
Alper. Evet. Yap. Hadi bakayım. Hadi. Sakin. Sakin.
Baskı.
Evet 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 evet. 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 Ah! İnanılmaz ya.
Takım toplan gel buraya gel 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 gel.
Gel.
Gel. Gel. Yeni takım gelsin.
Güzeldi.
O.
İlk yarı ne yaptık? Baskı yedik.
Aynen.
Kötüydük değil mi?
Evet.
İkinci yarı golü bulduktan sonra nasıl baskı yaptık? Onları nasıl boğduk gördünüz mü?
Evet.
Ne demek bu? Futbol böyle bir şey. Yani maçın belli dakikalarında geride olabiliriz ama son dakikada nefes aldırmadık. Ezdik, sahadan sildik. Tek şanssızlığımız gol olmadı. Hepsi videoda var. Vurduk, direkten döndü, işte bilmem ne yap.
İkinci yarı nefes aldırmadık zaten.
Aynen. Bunların pili ilk yarıydı ama futbolda bazen şans olması lazım.
Aynen.
Bu şans da bizim yanımızda değil, değildi, tamam mı? Hadi. Çok eğlenceli, çok keyifli bir video oldu. Arkadaşlar siz eğlendiniz mi? Ortahisar Kanuni Futbol Kulübü ile beraber çok eğlenceli bir video oldu. Arkadaşlar yenmek de var, yenilmek de var. Haktan abinizi ve e, yenen takımı tebrik ediyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Hocam ben olmasam bir şey olmazdı.
Ama ikinci yarı, ikinci yarı sahadan sildik, doğru mu? Evet, evet, evet. Evet. Tamam, neyse tamam.
Evet, e, ilk videoda galip çıkmamıştı. İkinci videoda yine e, zor bir skor oldu. iki bir yani.
Evet, evet.
Sıkı maç oldu. Biz de çok heyecanlandık. İkinci maçın galibiyetini ben aldım. Bu serinin devam etmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer siz devamını isterseniz üçüncü bölümü de gelecek.
Bu videoyu çekmemizde e, bize yardımcı olan Ortahisar Futbol Kulübü'ne ve Kamil Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Kamil... O zaman ne diyoruz? Bir